Dediğim gibi dövüşüyorsun. İçeriden gard kapalı, yukarı, yukarı tekme atıyor. Sakın ellerini aşağı, kafaya yeme. Heyecan yok. Gard kapalı. Yukarı tekme atıyor yandan. Tamam, önüne düşme. Ellerini yukarıda tut. Tamam, beni dinle.
Böyle mi durayım?
Yok, normal. Normal gardında başla bakalım bir. Hadi. Sağlam vur ama ha. İçeriden sağlam boks istiyorum. Sağlam direklerle sen başla. Hop, gir içeri. Gardını al. Gardını al. İçine atayım mı? Bekle. Daha hızlı. Sen başla bakalım. İçeriden. Şimdi doldur. Direklerle. Sağ elini yüksek. Gir gir. Oynatma, oynatma, oynatma. Evet, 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 evet. İçeriden. Aferin. A. Eller yukarıda. Eller yukarıda. Eller yukarıda. Gard yukarıda. Uzay şöyle az çeksene. Göremiyorum. Şimdi doldur. Aferin. Aferin. İçeriden. Aferin kızım. Stop. Aynen. Gard yukarıda. Hocam az sol yapsana. Göremiyorum maçı. Gard yukarıda. Doldur. Doldur. Alma onu. Alma onu. Ellerin yukarıda. Geliyor zaten. Şimdi. Boks. Boks. Bir anda. Bir anda. Bir anda boks. Şimdi. Evet. Evet kızım. Devam. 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 Doldur. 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 Aferin. Çık kafaya sağı. Çık kafaya sağı. Aferin sana. Tamam, al gardı. Eller yukarıda. Eller yukarıda. Eller yukarıda. Sakin. Sakin. Şimdi bir anda. Bam bam bam. Onu alma canım, onu alma. Göz gör. Doldur. Gard yukarıda bir anda. Bir anda boksla. Hop. Eller yukarıda. Sağa gelecek, bir adım boşa gideceksin. Yaklaş, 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 yaklaş. Sağlam low. Yaklaş. Şimdi. Şimdi. Evet, evet, evet. Devam. De Zeynep hızlı, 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 hızlı. Low'la, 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 low'la. Aferin. Low'la. Bir low daha, bir low daha, bir low daha. Low, low, low. İtiş yok. Gardını kaldır. Hemen sol sağ, hemen sol sağ. Low kick, low kick. Bravo. Bir daha low kick, bir daha low. Guard, guard, guard. Savurmak yok. Guard yukarıda. Sakin, sakin. Guard yukarıda. Sağ gelecek geriden. Hazırla yumruğunu, hazırla yumruğunu. Atak. Bir anda. Çık. Şimdi hop al. Aferin sana. Doldur. Aferin. Low kick, low kick, low kick. Bravo. Şimdi bir daha. Guard yukarıda. Güzel. Boks. Sol sağ. Sol sağ. Bir anda. Sol sağ. Son on. Hop. Bir anda git. Bir anda git. Bekletme. Bekletme. Doldur, doldur, doldur. Aferin. Hop. Aşağı geldi. Gel. Gel, gel. Gel. Hocam köşe. Otur. Çok iyi. Dön, döndü maç. Aferin sana.
Elim çok acıyor.
Aferin sana.
Elim acıyor.
Tamam, sakin. Sakin. Elin melin acıyamaz. Şampiyon olmaya geldik. Elinin kontrolü kullanacaksın. Elin melin acıyamaz. Şimdi bunlardan bu çık. Bir derin bir nefes al.
Derin nefes al. Çok iyisin. Sadece kızın sağ tekmesini göz göre göre ağzına yiyorsun. Yemeyeceksin. Gard yüksek. Kız, kız şunu kaldırdığı an üstüne ne varsa giderken yiyorsun.
Öndeyim değil mi?
Öndesin.
Alacağım değil mi?
Alacaksın tabii ki de. kırk beşe kaçacaksın, tamam mı? Sağlam yumruk. Bak kız ne yapıyor? Tam böyle içine girdiğinde hafif bir yana kaçıp sağ kroşeyle yatıracaksın. Low'lardan öndeyiz. Aferin sana. Çok iyisin. Çok iyisin. Bu şekilde. Kız seni zaten izledi. Tamam mı? Lapa döverken de. Çekiniyor. Aynı şekilde basacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. Aynı. Gard yüksek.
Tamam.
Kırışacaksın. Bir tekme yediğinde salmak yok. Hadi bakalım.
Tamam.
Kalk. Aferin sana. Full baskı değil şimdi gel. Full baskı değil, beni dinleyerek. Gard yüksek. Gard yüksek. Hocayı iyi dinleyin. Gardı kapat. Sağ tekmeyle gelebilir. Eller yukarıda olsun. Stepli. Evet, çok değil. Çok step değil. Kendini yorma. Sağ gelecek. Şimdi doldur. Hayır hayır işte peşine. Dur, sol sağ. Peşine yumruk. Şimdi sol sağ. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Şimdi doldur. Bravo. Low'la. Low'la. İçeriden low. Low. Çok iyi. Tamam. Steple. Steple. Gardını al. Yorma kendini. Gelince sol sağ. Sağı oturt suratına. Tamam. Şimdi doldur. Doldur sol sağ, sol sağ, sol sağ, sol sağ. Low. Low. Bir daha bağla. Aferin. Bir low daha. İçeriden aparkat. Low'la, low'la. Sağ bacak. Sağ bacağı low'la. Mesafeyi daralt. Nefeslen. Gard yukarıda. Hazır. Hazır. Ata, ata yap. Oradan kırk beşe kaçacağız. Hemen bu, bu tarafa alacaksın maçı. Hop. Aynen. Aferin. Low. Aferin. Aferin. Çek. Stop dedi. Hocan sol sağ. Aferin. Doldur. Bravo. Tamam, dişlik. Hemen çık bu tarafa. Maçı ortaya al. Maçı ortaya al. Eller yukarıda ama. Evet. Zeynep maçı bu tarafa al. Hemen bu tarafa kaç. Tamam. Çıkıştan derin nefes al. Bak puan kaybediyorsun kendi kendine. Hadi. Daha çok low kick istiyorum. Guard yukarıda. Guard yukarıda. kırk beşe alarak oynayacaksın. Çok zıplama, yorma kendini. Box low. Box low. Şimdi sol sağ. Üstüne git. Evet, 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 evet. Low, low, low. Bağla. Bağla low'u. Guard yukarıda. Derin nefes al. Köşeye geç. Arkanı dön. Arkanı dön. Ellerini kaldır. Derin nefes. Kalk ayağa. Derin nefes al. Gel. Gel. Geç. Hazır. Hadi bakalım. Çok zıplamana gerek yok. Sol sağ. Sağ direkt suratına. Aks kick kaldıracak. Bir adım geri kaçacaksın. Şimdi sol sağ. Sen de. Sen de. Sen de. Bir anda sağıyla. Şimdi, şimdi, şimdi. Hayır, hayır. Tekme değil işte. Oradan sonra boks. Gel. Gel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Gel. Gel. Aferin. Ver dişliği. Çok iyisin. Aferin. Maçı iyi soğutuyorsun. Bravo. Derin bir nefes al. Derin bir nefes al.
Bunu tıkandı.
Tamam. Derin bir nefes al. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Derin bir nefes al.
Şimdi beni anlıyorsun değil mi? Sakin. Kıza boşuna sağ tekme atmak yok, tamam mı? Boşuna sağ tekme. Tamam, elin kalkacak. Sakin ol.
Ah,
Tamam mı? Sakin misin?
evet.
Tamam. Ama beni bir dinle. Ne yapacaksın? Kız izliyor zaten seni. Sadece attığı tek şey sağ tekme kafaya.
Öndeyim ama değil mi?
Öndesin. Beni dinliyor musun?
Evet.
Sağ tekme attığında geri çıkacaksın. Kız zaten nefes almakta zorlanıyor. Burnu kanıyor. Tamam mı? Kızın suratına iyi bak. Mimiklerini iyi oku. Çok yorulduğun sağ direği sağlam suratına sokup lowlayacaksın.
Tamam.
Tek bildiğin şey bu. Tamam mı? Maçı salma. Ben, beni iyi dinle. Ben seni yönlendiriyorum zaten. Hadi. Sakin. Bir derin bir nefes al. Kalk bakayım. Hadi. Sağ elin sol elin hep yukarıda. Sadece köşelerde kalmayacaksın bir de. Gard yukarıda. İki gard da yukarıda. Sol sağ sol sağ. Bir anda. Bam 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 bam. Boz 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 boz. Aferin. Bak elini indirdin, kafaya aldın. Puan verdin. Eller yukarıda. Yakış. Yapış. Sol el yukarıda. Şimdi sol sağ. Evet evet evet. Kırışmada götürürsün sen onu. Kırışmada götürürsün. Boks boks boks. Devam devam. Sen onu götürürsün kırışmada. Devam. İçine gir. İçine gir. Atamaz atamaz. Mesafeyi daralt. A Mesafeyi daralt. Mesafeyi daralt. Mesafeyi daralt. Tekme gelecek. Sağ tekme gelecek. Mes- sol eline gir. Sol eline gir. Gir sol eline. Evet. Şimdi doldur. Bravo. Daralt mesafeyi. Daralt mesafeyi. Çek süpürmeyi. Sol ayakla. Beni dinle. Sol el. Sol el yukarıda. Sol elle başlayacaksın. Başla sol elle. Sen başla. Hoppa. Çok iyi. Bağla lovu. Çık. Çık. Aferin. Sol el. Sol el. Sol el. Devam. Sol el. Sol el. Sağ ayak gelecek. Sol el. Evet. Şimdi bağla. Bir daha. Sol el. Sağ. Şimdi low. Aferin sana. Devam. Aparkat. Çok iyi. Geç köşeye. Derin nefes al. Ellerini kaldır. Zeynep. Yok bir şey yok. Hocam ne yapıyorsun? Ne kafasını eğmesi ya? İki tarafta dövüşüyor. Yapma gözünü seveyim ya. Saldır. Saldır. Üstüne git. Üstüne git. Üstüne git. Üstüne git. Sol sol sağ sol sağ. Hızlı. Hızlı. Hayır hayır boş değil. Doldur doldur doldur. Sol sağ. Şimdi aparkat. Hadi hadi devam. Sol sağ. Üstüne git. Boksla. Boksla. Boks low kick. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım. Şimdi iste. Vurmayacak sana. Evet. E, eğiyor bak kafayı. Bas low'u, bas low'u. Evet. Kaldır başını. Sol sağ. Sol sağ. Zeynep sol sağ. Evet. Sol sağ Zeynep. Sol sağ. Sol sağ. Sol sağ direkt. Sol sağ direkt low. Hadi. Hadi kızım şimdi. Şimdi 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 şimdi. Evet. Bir low. Bir low. Oley. Kaldır. Oley. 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 Aferin sana. Gel. Gel. Çak. Dik dur.
Tamam, derin nefes al. Derin nefes al. Kalk. Kalk ayağa. Hakem seni ayakta görsün. Kalk. Hakem seni ayakta görsün. Kalk.
Aldım değil mi?
İnşallah. Son round. Gereksiz bir minus verdi ama anlamadım yani. Kafanı bir düzelt saçını. Çok gereksiz bir minus de hocam. Aferin. Çok güzel maçtı ha. Tebrik ederim. Çok tebrik. Hocam tebrikler. Çak.
Yes be.